Çakıl baba. Çakıl baba. Yaramazlık e, süren var bugün efendim. Çekiyoruz seni. Çakıl babam benim kara bıyıklı babam. Çakıl. Hadi yaramazlık yap baba. Ay! Bakışa bakar mısın? Yiyecek beni. Elimi uzatamıyorum efendim. Çünkü e, ısırır. Çakıl baba. Dışarı çıkmak istiyor. Saat gece on iki. Yaramazlık durum başladı. Etrafa bakınıyor. Evet, evet, evet. Fenerbahçe üç, Galatasaray sıfır. Üf, hadi dedi kızım. Ay kurban olurum cana.